Benim randevularıma zamanından önce gitme gibi bir hastalığım var. Bir mükemmeliyetçiliğim var. O hastalığım çerçevesinde saat beşte yaptırmakta olduğum fizik tedavi yarıda kestim. Beşte çıktım Çankaya'dan. Havaalanına geldim. Geldiğimde müjdeyi aldım. Dediler ki Türk Hava Yolları uçağa geç gidecek. Alışık olduğum bir şey zaten. Çok benim için tuhaf gelmedi. Sonra bir anons yaptılar. Dediler ki kırk dakika sonra uçağı alacağız. İsterseniz hiç kaldırmayın dedim. Sordum oradaki görevlilere. Sonuçta bizi İstanbul'a getirdiler. Bu sefer zannettiler ki ben İstanbul'a daha evvel gelmemişim. Havada birkaç tur attırdılar bize. Dedim ki ilave ücret isterseniz vermem. Benim biletim İstanbul Havaalanı'na inişti. Evet, gecikmemin temel sebebi Türk Hava Yolları. Hakkımı helal etmiyorum. Çünkü ben gittiğim her yerde Türk Hava Yolları'nı dünyanın her yerinde en iyi şekilde tanıtmaya çalışıyorum. Başbakanımız, biz yirmi beş bakan gittiğimiz her yerde iftihar ettiğimizi, işte bunun ehemmiyetini vesairesini belirtiyoruz. Ama şimdi beni buraya geç getirdiği için, sinir katsayımı yükselttiği için, kolesterolümü yükselttiği için, geçmiş bütün hiçbir hakkımı helal etmedim, buradan ifade etmek istiyorum. Ve sizlerden özür diliyorum.